Atalarımızdan bizlere miras kalan masallarımızı yaşatan çocuklarımıza destek için izle, beğen ve yoruma masal anlat yaz.
Ben Ahmet Enes Harmanlioğlu, Tokat Pazar ilçesinde yaşıyorum. Atatürk İlk Öğretim Okulu bir A sınıfındayım. Masalımın adı Tilki ile Tosbağa. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ben bilmem, babam bilir, o da küçükmüş. Bir tosbağayla tilki varmış. Tosbağayla tilki arkadaş olmuşlar. Kendileri ekin ekmeye karar vermişler. Ekmişler, büyütüp harman edip yığın yapmışlar. Kendi aralarında yarışa girmişler. Yığının üstünde atlayan samanla buğdayları alır demişler. Tilki atlarken kuyruğu yığına değmiş, atlayamamış. Tosbağa bir çırpıda atlamış. Tilki tosbağayı aldatmaya çalışmış. Altak gel ver kulak ama aldatamamış. Tosbağa samanla buğdayını almış gitmiş. Tosbağanın gittiği yerlerde tilki dolaşıyormuş. İki tane buğday taneciği bulmuş. Demiş ki tilki, ben gideyim de bu buğday taneciklerini değirmenciye vereyim de bana un versin demiş. Değirmenciye gitmiş. Değirmenciye demiş ki al şu buğdayları. Bana taşımaktan belim kırıldı. Bana ununu ver demiş. Değirmenciye, değirmenci demiş ki bu kadarcık buğday taneciğinde olmaz ki un demiş. Til, tilki değirmenci ikna edememiş. Tilki bağırmaya çağırmaya başlamış. Herkes toplanmış. İnsanlar ne olduğunu ne bittiğini anlamaya çalışmış. İnsanlar tilki demiş ki bu, ha, buğdayımı aldı unumu vermiyor demiş. Bazıları sen niye vermiyorsun mu? Ayıp değil mi? Utanmıyor musun? Demiş. Tilki baktım bu fırsat deyip bir un torbasını almış gitmiş. Değirmenci derdini anlatana kadar tilki üç beş köyü geçmiş. Bir köyde durmuş. Tosbağayla ununu paylaşmış. Al, geri kalan ununu da pazarda satmışlar. Allah hiç kimseyi kötülerine düşürmesin. Bu masal da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masaldaki kahramanlara, biri, biri masaldaki dinleyenlere, biri, biri de izleyenlere.
Atalarımızdan bizlere miras kalan masallarımızı yaşatan çocuklarımıza destek için izle, beğen ve yoruma masal anlat yaz.